Ay, uzun zaman sonra alışverişe geldim. Hı, benden daha mutlusu yok. Ay, sanki az önce komşumu gördüm ya. Buralarda bir yerlerde mi acaba? Aa, komşu. Aa, komşu. Nasılsın? Ay iyiyim. Alışverişe gelmiştim. Ya benim kızımın işte okul alışverişi için. Ben de oğlum için gelmiştim okul alışverişine. Gel istersen birlikte yapalım alışverişlerini. Tamam. İlk önce soralım bakalım. Neredeymiş kırtasiye bölümü? Tamam. Durun durun sormayın. İlk önce gazete almalısınız. Gazete okumak isteyen var mı? Yok ya, biz gazete almayalım. Evet, gerek yok yani. Evde zaten milyon tane var. Tamam, siz bilirsiniz. Hadi soralım. Bakar mısınız? Bakıyorum. Kırtasiye bölümü ne tarafta acaba? Kızım için alışveriş yapacaktım da. Kırtasiye bölümü ilerliyorsunuz ve şöyle dönüyorsunuz. Karşınıza çıkacak. Tamamdır, teşekkürler. Sepet var mı acaba? Sepet mi? Burada sepet var. Acaba ben bir tane poşet alabilir miyim? Sepet dediniz, poşet alıyorsunuz. Peki tamam. Buyurun. Bu arada bir şey sormayı unuttum. Çok mu fazla alışveriş yapacaksınız yoksa nasıl desem böyle küçük bir poşet yeterli mi? Yani ben küçük poşet yeterli diye düşünüyorum. Tamam, buyurun. Küçük bir poşet. Bunu eve giderken de götürebilirsiniz. Aynı zamanda mağazanın poşeti oluyor. Tamam. Ben de bir tane küçük poşet alacağım. Tamam, buyurun. İyi alışverişler. Teşekkürler. Ben de geliyorum komşu. Evet bak buradaymış kırtasiye malzemeleri. Evet. Vallahi ben hemen bir tane boya setiyle başlayacağım. Bizimkinin evde böyle doğru düzgün bir boya seti yok çünkü. Şöyle poşetimi hemen atacağım.
Evet. Vallahi benimkinin boya seti var. Ama arasında eksik renkler var. Yani kardeş olduğu için hepsini kaybediyor işte. Merak ediyor, incelemek istiyor, kırılıyor falan. Eksik olan renkler de yeşil ve pembe. Bak burada bir kalem kutu var aslında. Bu kalem kutudan da eksik renkler alabilirsin. Tamam, ben de alacağım. Yeşil. Bir de pembe. Tamam, yeşil ve pembe alacağım ben de. O renkler eksik çünkü. Poşetime koydum. Vallahi ben bir tane de kurşun kalem alacağım. Ben de kırmızı kalem alacağım. Yani bu yazı yazarken, başlık atarken falan kullandıkları kırmızı kalem. Set almıştık da bitti. Kırmızı kalem alacağım. Tamam. Bir de son bir tane kurşun kalem kaldı zaten. Onu da ben alacağım. Kurşun kalem seti biz de almıştık ama bitti maalesef. Bunu da koydum. Tamam. Öğretmenler sulu boya istemiş miydi bunların? Yani bilmiyorum ama okulda etkinlik falan yapıyorlar. Yani nasıl desem, istemese de bile yedekte bulunması iyi bence. Diyorsun. Evet diyorum. Vallahi bizimkinin evde var yani. Ben almayacağım. Bizimkinin yok ya. Ben ne olur ne olmaz bir alayım. Sulu boya seti. Koydum. Tamam. Gel şimdi şuradaki reyona bakalım. Tamam, ben de geldim. Bakalım. Bakalım. Şimdi ilk önce defter alalım mı? Tamam. Ben kızına buraya gelmeden önce sormuştum. En çok neyle, hangi karakteri seviyorsun diye. Ben en çok LOL bebeği çok seviyorum. Ben en çok LOL bebeği seviyorum demişti. Ben ona LOL bebekli defter alacağım. Yani benden artık neli varsa öyle erkeklere göre alacağım bir tane. En üstte varmış bir tane defter LOL bebekli. Ben bunu şey yapabilirim, alabilirim. İçine koymalıyım. Ben de şuradan bakacağım. Bir tane yeşil gülen yüzlü var. Bir tane komple yeşil olan var. Acaba hangisini alsam? Bilmem. En çok hangisini sever? En çok sadece yeşili sever diye düşünüyorum. O yüzden sadece yeşil alacağım. Şimdi gidelim. Gidelim gitmesin ama ben şimdiden çok yoruldum. Burada bir dinlenme yeri falan yok mu? Orada biraz oturup dinlensek. Ben şu ileride bir tane görüyorum ama orada biraz oturabiliriz belki. Tamam, gidelim oturalım.
Oy, vallahi bacaklarım çok ağrımış. Benim de. Hey, gazeteci, gazete almak isteyen. Yine mi sen ya? Almayacağız dedik ya. Ama otururken canınız sıkılır. Gazete okursunuz. İyi tamam, ver bakalım bana bir tane. Kaç lira? Tanesi 5 mini kuruş. Tamam, al bakalım. Buyurun. Hanımefendi siz istemez misiniz? İyi madem bana da ver. Buyur 5 mini kuruş al. Teşekkürler. Böyle vereyim size de. Buyurun. Oley be, hepsini sattım. 10 liram oldu. Du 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 du. Bu da 10 lira kazandım diye mutlu oluyor. Aman ne yapsın işte. Acaba ne yazıyor gazetede? Bakalım. Şöyle çıkartayım. Bakacağım. Oo, ne kadar da çok bilgi var bunun içinde. Hop hop. Benim okudum bitti. Ne ara okudun? Ben daha kabuğunu bile açmadım. Yani baykuş gözlerim var sonuçta. Hızlı okuyabiliyorum. Doğrudur. Sen bir baykuşsun sonuçta. Doğru. Neyse hadi yola çıkalım. Tamam, ben yine bunu şey yapacağım. Saracağım. Ve kapatacağım. Çantaya koyayım bari. Oh. Evet. Ben de çantama koyacağım şimdi. Şöyle alayım. Koyayım. Tamam. Yeterince dinlendik bence. Hadi gidelim. Tamam, gidelim. Vay canına, burada indirim bölümü ve oyuncak bölümü var. Evet, indirim bölümünde neler var acaba? Vay canına, bir büyüteç. Oğlum araştırma yapmayı çok seviyor. Acaba onun için bu büyüteci alsam nasıl olur? Vallahi seviyorsa alabilirsin. Bence mutlu olur. Tamam, alacağım. Bunu da sepete, pardon poşete koyacağım.
Ben poşete şöyle. Tamam. Poşetime koydum. Sen buradan bir şey alacak mısın? Bilmiyorum. Aa, burada bir fotoğraf makinesi varmış. Hem de indirime girmiş. Bu fotoğraf makinesini kesinlikle kaçırmayacağım. Böyle koyacağım. Tamam. Aa, bak burada halılar varmış. Ben aslında buradan halı alabilirim belki. Yani benim ihtiyacım yok. İstersen sen al. Ben kızım için oyuncak alacağım. Bakalım ne alabilirim. Aa, bir şey buldum. Ay canına, çok güzel. Bu oyuncağı alacağım. Poşetime koyayım. Dur, ben de halı almayacağım ya. Vazgeçtim. Oğlum için Spider-Man alacağım. Spider-Man alacağım. Spider-Man'imi poşete koyuyorum. Tamam, şimdi bunları ödetmeye götürelim. Tamam, gidelim. Ben artık gidebilirim. Gazetelerimi sattım. Bana burada birazcık dakika verdiğiniz için teşekkürler. Rica ederim efendim, ne demek? Diyorum. Ay. Ay. Ay, yetiştim yetiştim. İlk benimkine bakar mısınız? Tamam da başka kim vardı ki? Ha, komşum. Tamam, geldim geldim. Ay. Buyurun. Ben bu poşeti direkt ölçeyim. Yani şey yapayım. O zaman fiyatı belli olur. Bu arada gazeteye şey yapmayacaksınız. Gazetenin fiyatı 5 liraydı. Çıkan sonuçtan 5'i çıkartırsanız cevap bulursunuz. Tamam. Bip. Cevap 100 mini kuruş. 100 mini kuruştan 5 çıkart. 100, 99, 98, 97, 96, 95. 95 mini kuruş. Buyurun. Çok teşekkürler. Hoşça kal komşum, yine görüşürüz. Görüşürüz. Benimkini de ölçer misiniz? Ben de almıştım gazete. Benimkini de ölçer misiniz? Ben de almıştım gazete. Yine 5 liraya çıkarmalısınız. Ölçeyim. Bip. 115 mini kuruş. 115 mini kuruş. 5 lirayı çıkartırsak cevap 110. 110 mini kuruş. Buyurun. Teşekkürler. Yine bekleriz. Hoşçakalın.
Aa, bir dakika. Arkadaşlar da buradaymış. Yoksa siz bütün market boyunca bizi izlediniz mi? İnanmıyorum. Ne? Ne? Arkadaşlar da burada mıymış? Aa, siz de mi buradaydınız? Market boyunca bizi izlemişler mi? Bilmiyorum ki. Aman boş ver. Onlara da video çıkmış oldu. En azından kanalımıza abone olurlar. Söyleyelim mi? Olur. Arkadaşlar, bizim Baykuş Hanım'la size söylemek istediğimiz bir şey var. Evet, kanalımıza abone olur musunuz? Aman dikkat, like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.